Zehirlendiğimizde beden su dahil her şeyi reddeder. Canımız hiçbir şey istemez. Beden beni biraz rahat bırak, dışarıdan besin alarak beni yorma ki seni iyileştirebileyim der. Beden iyileşmek için bizden zaman ve destek ister. Toksik ilişkiler de böyledir. Bizi zehirler ve zehirlenen beden senden inziva ister, dinlenmek ister. Bizi tüketen, duygusal ve fiziksel anlamda hırpalayan bir ilişkiden çıktığımızda ihtiyacımız olan şey oluşan boşluk ve yalnızlık korkusuyla birilerine sarılmak değil, içe çekilmek ve dinlenmektir. Güven ihtiyacını dışarıda arayan, yalnızlıktan ve belirsizlikten korkan tavırlar geliştirmiş ve hep bunu pratik etmiş olabilirsin. Ama her ayrılık yas sürecini hak eder. Bu ayrılık bir kişiyle olmayabilir. Kendinle ilgili toksik bir döneme veda, toksik sosyal ortamına veda, toksik iş ortamına, seni tüketen mevcut alışkanlıklarına veda olabilir. Böyle durumlarda kendinle baş başa kalmaya ve şu soruları sormaya ihtiyacım var. Şu an neye ihtiyacım var? Bu ihtiyacı dışarıdan karşılamadan kendime ben vermeyi öğrenebilir miyim? Neyi revize etmem gerek? Neye hız katmam, neyin demlenmesini beklemem gerek? Neyi terk etmem gerek? Kargaşadan, öfkeden ve acıdan yeni çıktıysan ihtiyacın olan yeniye adım atmadan önce içe dönme ihtiyacı. Hayata yeniden başlamak için kendini yenilemeye zaman.